Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Yeah. Gizli hoş geldiniz mi?
Merhaba arkadaşlar.
Gizli. Aa.
Video başladı.
Öyle.
Bugün Mars Mission bölüm üç. Ne yap ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok. Lag yok değil mi Zeki?
Yok. Da şunun üstüne çıkacağız herhalde.
Güzel.
Kesinlikle oraya çıkacağız da peki nasıl çıkacağız?
Ah, nerenin üstüne be?
Şurada. Hmm. Oraya. Ah.
Ha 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 ha.
E, buton koyacak bir yer görebiliyor musun?
Ha bir de buton olayımız vardı değil mi?
Hmm, Climb up the telescope, pull the lever and look outside.
Hı.
Ha, kolu çek ve etrafa bak dedi. Bu yukarı doğruymuş. Aşağı çektik.
Şurası neresi?
Ha, bir dakika, şu an bir şey olması lazım. Sen bir kolu kolu bir e, kapatıp tekrar açsan ya be.
Şu an lag mı? Abi lag girdi.
Şu an
Şu an açtım, kapattım. Bir şey oldu mu?
hmm, bir dakika.
Abi bu kolu çekince lag giriyor.
Hayvani bir
Ha bence şurası oynuyor ya. Lag giriyor onda. Acaba kapatsak mı?
neresi oynuyor?
Bak şurası gel. Orada görünmez bloklar var. Texture pack'te mi sorun var acaba? Şurası.
Ha, şu ilerideki yer. Ha. Neden lag giriyor ki acaba?
Burada görünmez bloklar var.
Ha, biliyorum.
<gasps> Bak bir şeyler oldu. Sandler döküldü orada.
Etrafa bak falan diyor da bence
Sen bir texture pack'i değiştirip bakabilir misin?
ne var diye mi? Ben kolu kapattım şu anda, bence böyle kalsın bir.
Şu burada. Kolu tekrar aç.
Lag geçti mi şu an? Bakayım bir dakika.
Ay buradan sandler düşüyor şu an. Yani sand dediğim netherrack olanlar.
Evet abi o s- Aha! Sanırım yazı beliriyor.
Yazım beliriyor.
Ee, bir dakika ya. Evet evet öyle bir şey oluyor. Dur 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 dur. Şu an sanırım anladım biraz. Bak ee,
Neyse. Bir beş dakika falan laglı idare ederiz, ne olacak?
şurada yazı çıkıyor.
Nerede?
End yazıyor.
<gasps>
Bir dakika. Ee, anladın mı?
Ha, burada yazı çıkıyor. Evet.
Oradan sand geliyor, buradan yazı çıkıyor.
Peki bu...
Ya end yazıyor ya da herhangi bir şey yazıyor.
Bir dakika ya, bu buradan çıkabilir. Niye çıkmıyor bu?
E, çıkma. Emin değilim. Güzel devreymiş ama. E, lag var ya biraz.
Nasıl yani? Şimdi o lever'ın orada bir şey çekince bir şey mi olacak yani?
Yani lever çekince aşağıdan piston sistemiyle gelip buradan yazı çıkıyor. Look outside diyordu ve bitti herhalde ya. Ya da bilmiyorum, burada ne yazmaya çalışıyor ki acaba?
Hmm.
Ben hemen bakıyorum.
Neyine?
Bir dakika. Someday I want to visit.
Şu an kapattın herhalde şeyi.
Yok yok, şu an yukarıya doğru. Yani biz ilk geldiğimizde yukarı doğru.
Yukarı yukarı kapalı.
Evet.
Aç bir.
Şu an açtım.
Crown'u bekleyelim bir.
Oo, bir şeyler çıkıyor. Dur dur dur.
Evet, bakıyoruz. E E harfi çıktı. Ee, daha çıkacak gibi de lag var.
Bence bunu kapatıp açtığımızda çıkıyor.
Tamam yap öyle bir dene bir de. Kapat aç.
Şu an yukarı kaldırdım. Sonra tekrar aşağı indiriyorum.
Hmm.
İndi mi?
Bir dakika.
İndi.
Evet, yazı geldi. Fin. Aha bitti.
Ne?
<laughs> Fin yazdı. Bitti yani. Fin. Finish.
Bir dakika.
İspanyolca fin demek son.
Tam bir çıksın o yazı.
Hmm. Tam çıktı işte ya.
Öyle mi? Daha çıkmıyor mu yukarı?
Fin.
Ah.
Ve bitti. Yalnız bayağı kısa mı oldu acaba?
Film yazıyor burada, emin misin?
Fin yazıyor.
Hmm. Şu yukarıda falan bir şeyler vardı ama. O zaman bitti herhalde map.
O yukarı bakmak istiyorum ben ya, bir dakika.
Ya moda geçip bak istersen. Yani orada belki bir signlar falan varsa da bitmemiş olabilir.
Ha, bence yoktur. Bence orası süs için yapılmış da bilmiyorum. Bakacağım şu an. Ve bakıyorum içine. İçi bomboş.
He he he. Gerçekten o zaman map bitmiş. Bir, çok kısa bir video oldu ama aşırı kısa.
Map'in evet. <laughs> Bayağı aşırı kısa.
Hadi videoyu uzatmak amaçlı T N T'leri kapalım.
İlk önce sistemi kapatalım mantıklı olarak.
Film. Hmm, çok ilginç bir bitiş. Ve ayrıca bu T N T bir hack. Bak madenleri falan görüyorum <laughs> aşağıda. Çok mantıksız değil mi?
Abi. Yalnız evet. Çok fena.
Aa, burada harbiden zombi şey, zombi demişim işte. Pigmen, pigmenle pig spawner varmış.
Pigments. O zaman yeni bir map'e başlarız herhalde ya.
Kesinlikle zaten bu videodan sonra büyük ihtimal başlayacağız. Bir tane yani ben daha map'ler hazır çünkü.
Aşırı kısa oldu. Sonraki map'in adı şey değil mi ya, şu Minecraft neydi lan?
Neydi lan?
Lost muydu neydi?
Minecraft Lost var ve de şey var işte. Neydi onun adı? Blood Diamond hoşuma gitmedi hep tek başıma oynadım da.
Kanlı elma. O ne la öyle? Soygun şeyi gibi.
Aynen.
İlginç patlıyor.
Ve finish him fatality.
<laughs> Neyse arkadaşlar, çok kısa bir video oldu. Bunun için özür diliyorum. Böylece map bitirmiş olduk. O zaman arkadaşlar, gerçekten şu an yazı tam olarak çıkmaya başladı, biliyor musun?
Çünkü çıktı zaten, son hali bu.
Fin. Son hali bu mu? Bir, bir kere daha çıkacak da sorun olmaz.
Evet, son hali bu. Oh shit.
O zaman arkadaşlar videoyu subscribe'lamayı, videoyu değil kanalımızı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar ki Mars Mission olmayacak. Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.